Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Yeni Battle Pass skinlerimiz belli oldu ve bizi mükemmel bir Battle Pass bekliyor. Bunu şimdiden sizlere söyleyebilirim. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Hemen videoya geçeceğiz. Fakat videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca devam eden bir V P çekilişimiz var. Açıklamalar kısmındaki linkten o çekilişe katılabilirsiniz. Bir nevi savaş bileti veriyoruz. Bu çekiliş bittiği gibi güncelleme geldikten hemen sonra bir çekiliş daha yapacağız. Hemen videoya başlayalım. Ben skinleri daha iyi görebilmeniz adına kameramı kapatıyorum. Kaynak olarak da Valorlix'i kullanıyoruz. Bunu da belirteyim. Hemen geçiyoruz. Lightwave koleksiyonunun geleceğini bu sabah zaten söylemiştik sizlere. Bu Lightwave koleksiyonunun renk seçenekleri de olacak. Şu an karşınızda Bucky'yi görebiliyorsunuz. Videoyu uzatmamak adına çok fazla da konuşmayacağım. Videoyu durdurarak skinler hakkında skinleri daha iyi inceleyebilirsiniz. Öyle söyleyebilirim sizlere. Şöyle hafif tıklar ile birlikte de yakınlaştırmalar yapayım. Bu tarz renk seçenekleri var. Açıkçası önceki Battle Pass'lere kıyasla daha güzel renk seçenekleri olduğunu düşünüyorum. Bucky'miz bu şekilde. Bucky'mizin ardından Battle Pass'imizde bulunacak Frenzy bu şekilde. Bu ilk renk seçeneğini çok beğendim. Şu ana kadar Battle Pass'te herhangi bir skinde renk seçeneğini kullanmamıştım ama bunu da kullanabilirim diye düşünüyorum. İkincisi bu şekilde. Üçüncüsü bu şekilde. Ve dördüncüsü. Biraz tersten gidiyorum ama olsun. Şerifimiz var bu arada. Şerifi gösterememiştim sizlere. Kırmızı hali. Mavisi bu şekilde şerifimizde. Şöyle tam görüntüsünü de sizlere göstereyim. Sonraki silahımıza geçiyoruz. Odin'imiz. Odin'i yine sizlere sabah göstermiştim. Hatta bazı yerde yanlışlıkla iki kere koymuşum. Bu renk seçeneği bayağı hoşuma gitti bu arada. Siz neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve dediğim gibi lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bir şekilde sonraki... Evet, konuşamadım o noktada. <laughs> Burada da Phantom'ımızın, koleksiyon içerisindeki Phantom'ımızın oyun içi görüntüsünü görüyorsunuz. Yine Breeze haritası içerisinde Sage'in elinde görüyorsunuz Phantom'ı. Bu noktada Cypher'ın elinde yeni Battle Pass Odin'imiz var. Burada geçiyorum. Bu gelecek koleksiyonumuzun Battle Pass'in bıçağı olacak. O noktaya da geleceğiz. Burada da yine Breeze'in B bölgesindeki, o tereddütte kaldığımız B bölgesindeki ellerinde silahlarla birlikte karakterlerimizi görüyorsunuz. Bu da koleksiyonumuzun Vandal olacak. O noktaya da geliyoruz. Bu koleksiyonumuzda bulunacak Derinlikler koleksiyonunda Battle Pass'te bulunacak Ghost. Bu dediğim gibi az önce de belirttiğim gibi Battle Pass'imizin bıçağı olacak. Fatih kılıcı da andıran bir havası var. Bu koleksiyonun Song Steel olarak adlandırılıyor. Bu koleksiyon Fatih'i de andırıyor. Şöyle bütün koleksiyon görsellerini de göstereyim size. Harika bir Marshal'ı var. Bence güzel bir Ghost'u var. Ve yine bir güzel bir Guardian'ı var. Koleksiyonumuz bu şekilde. Dediğim gibi koleksiyonun bıçağı da olacak. Bunların hepsi Battle Pass'te bulunacak. Battle Pass'te bulunacak bir diğer koleksiyon Depths koleksiyonu, Derinlikler koleksiyonu. Bir adet Ghost'umuz var. Az önce de göstermiştim sizlere. Stinger'ımız var.
Bir adet Bulldog'umuz var ve Vandal'ımız var. Yine Nebula vari bir koleksiyon. Karşınızda Battle Pass'te bulunacak bütün silah uğurlukları ve geçiyorum. Bunlar da Battle Pass'te bulunacak bütün oyuncu kartları. Gerçekten mükemmel bir Battle Pass bizleri bekliyor. Yine bu Battle Pass içerisinde yüzü aşkın Radianite puanına da ulaşabileceksiniz. Phantom'ın renk seçeneklerini göstermeyi unuttum. Onları da göstereyim şu şekilde sizlere. Sabahki videoda da yanlışlıkla iki kere Odin'i koymuşum. Şu mavili renk seçeneği fazlasıyla hoşuma gitti. Bunlar da bu şekilde. Bu Battle Pass'imizin dışında bu güncelleme ile gelecek yeni skin koleksiyonumuz da karşınızda. Fatih iki koleksiyonu olarak da adlandırabilirsiniz bunu. Valorleaks bu şekilde söylemiş. Fakat daha karanlık bir teması var. Bıçağı, hançeri görüyorsunuz. Bana kalırsa mükemmel bir hançeri var. Yine koleksiyonumuzda Spectre var, Vandal var, Klasik var ve Operatör var. Yağmacı ile Fatih arasında bir noktada benim için koleksiyon yedi bin yüz Valorant puanı olacak. Dolayısıyla silahlar bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanı olur. Bıçak da üç bin beş yüz elli Valorant puanı olur. Bundan sonra gelecek videoda bu silahların oyun içi görüntülerine ait olacak diyelim ve videoyu bu noktada tamamlayalım. Videomuz bu şekildeydi. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten çekilişe katılabilirsiniz. Beni Instagram'dan ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.